Saç dökülmesine iyi gelen besinler. Sadece kökünden beslenen saçları daha iyi beslemek için doğru ve dengeli bir beslenme şarttır. Saçınız için gerekli olan besinler ise saça sadece kan yoluyla ulaşabilirler. Saçınız için gerekli besinleri doğal olarak alabilirsiniz. Yağlı balık. Omega 3 yağ asitleri yüksek olan deniz ürünleri çok önemlidir. Parlak bir cilde ve saçlara sahip olmanızı sağlayan önemli bir besindir. Saç tellerinin %3 oranını omega 3 yağ asitleri kaplar. Saç derisi ve saç tellerini nemli tutmanın en doğal yollarından biri balık tüketmektir. Saç sağlığını korumak isteyen bayanlar somon, uskumru, hamsi gibi omega 3 içeren balıkları haftada en az 2 defa tüketmelidir. Fasulye. Protein için alternatif olan fasulye de sağlıklı saçlar için gereken proteini sağlamaktadır. Tüm vitaminlerin ve diğer besleyici maddelerin alımı da düzenli olmalıdır. Tavuk ve hindi. Yeterince protein almadan sağlıklı saçlara kavuşmak mümkün değildir. Gerekli proteini sağlıksız, yağlı et gibi besinlerden almaktan ziyade daha az yağlı olan kaliteli protein kaynağı olan tavuk ve hindi etinden almalısınız. Ayrıca B12 vitamini ve biyotin içeren yumurta saçlarınızın güçlenmesine yardım etmektedir. Portakal. Kış mevsiminin en sevilen meyvelerinden olan portakal da içerdiği mineral ve C vitamini nedeniyle saç sağlığı için çok faydalıdır. Portakal saçları nemlendirir, saç derisini besler, tahriş olmuş saç derisini onarır, saç kırıklarını önler, var olanları ise onarır, saç uzamasını hızlandırır. Kırmızı biber. C vitamini deposu olan kırmızı biber, cilt sağlığını ve saç sağlığını portakaldan daha çok güçlendirmektedir. Kırmızı biber kolajen üretimini de arttırır. Aynı zamanda yüksek oranda antioksidan da içermektedir. Saçların daha hızlı uzamasını sağlayan bir besindir. Ispanak. Güzellik uzmanları ıspanağın saç ve cilt sağlığına çok yararlı olduğunu söylemektedir. Beta karoten bakımından çok zengindir ıspanak. Aynı zamanda yaşlanma karşıtı etkileri de vardır. Yoğurt. Saçların uzamasını teşvik eden kalsiyum ve protein bakımından çok zengindir ve önerilen besinler arasındadır. Havuç. Saç derisini koruyan A vitamini içeren havuç da sağlıklı saç kökleri için tüketilmelidir. Havuç, saç derisinin sağlığı ve saçın uzaması, parlak ve dayanıklı olmasında da büyük bir etkendir.
Ceviz. Saç dökülmesi bakımından cevizin önemi oldukça fazladır. Omega 6 yağ asitleri nedeniyle saçı korur. Cevizin kan damarlarını genişletip kan dolaşımını hızlandırdığı bilinmektedir. Daha çok kan ile beslenen saç kökleri daha güçlü olur ve dökülmeye karşı direnç kazanırlar. Kabak çekirdeği. Kuru yemişlerde bulunan omega 3 saçları korur. Aynı zamanda içerilerinde bulunan çinko da dökülmeyi engeller. Ceviz gibi kabak çekirdeği de omega 6 yağ asitleri, protein, çinko ve demir bakımından çok zengindir ve bu mineraller saç sağlığını koruyan önemli etkenlerdir. Her gün bir avuç kabak çekirdeği yiyerek saçlarınızın sağlığını koruyabilirsiniz. C vitamini içeren meyveler. Pek çok meyve güçlü bir bağışıklık sistemi için gereklidir. C vitamini bakımından zengin ve antioksidan etkisi yaratırlar. C vitamini vücudunuzdaki enfeksiyonları önler. Aynı zamanda güneşin zararlı ışınları ve hava kirliliği nedeniyle yıpranan saçların sağlığını da korumaktadır. Portakal, karpuz, greyfurt, çilek gibi C vitamini olan meyveleri tüketmeniz saçlarınızın daha sağlıklı olmasına yardımcı olur. Saç dökülmesine karşı beslenme ve önerilerimiz. Erkek tipi saç dökülmesi düşük yağ içeren beslenme ile tamamen durdurulamasa bile yavaşlatılabilmektedir. Birçok bilim insanı erkek tipi kelliğin ergenlik döneminde artan testosteron seviyelerine bağlamaktadır. Saçlar proteinden oluşur ve saç telleri için günlük beslenme yoluyla alınan protein ve B vitaminleri oldukça önemlidir. Bu proteini yağlı gıdalar yerine daha hafif olan fasulye, mercimek, yoğurt gibi besinlerden alabilirsiniz. Avrupa'da yapılan birçok araştırmada baklagiller familyasından soya saç büyümesini %15 oranında arttırdığı da kanıtlanmıştır. Hazırlayan Mustafa Küçük, seslendiren Kaan Bulut.